Sayın Milletvekilim, artık altılı masa değil Millet İttifakı diyecekmişiz gibi bir bilgi var. Millet İttifakı'nın değerli il ve ilçe başkanları, basının değerli temsilcileri, sevgili hemşerilerim, çok önemli, çok gurur duyduğumuz bir günü yaşıyoruz. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, kentimize öyle değerli bir şey kazandırıyor ki, şimdi onun değerini biraz açıklayacağım. Bildiğiniz gibi Kurtuluş Savaşı'nın ilk düzenli ordularla kazanılan zaferleri İnönü Savaşları'dır. İnönü Savaşları ismini karargah binası İnönü ilçemizde olduğu için İnönü Savaşları denmiştir. İnönü Savaşları'nın tüm cephe hattı tamamı Bozüyük'ün merkez ve köylerinde bulunmaktadır. Tınaztepe'den İntikam Tepe'ye, Kanlı Sırt'tan Metris Tepe'ye tüm cephe hattı Bozüyük'tedir. Bugün dört Eylül mahallemizin olduğu bölgeler, Gündüzbey bölgesi tamamen şehit kanlarıyla sulanmıştır. Onun için sevgili başkanım, bizim tarım arazimiz yok Bozüyük'ün. Hayvancılık eskiden vardı. bin dokuz yüz seksen üç yılında bir veri anlatacağım. otuz sekiz bin Bozüyük ve köylerinde otuz sekiz bin büyükbaş hayvan varmış. Şu anda iki üç bin var. Yani hayvancılık da yok. Her, her kentin bir simgesi oluyor ya, bu tarım ürünü oluyor, bir şey oluyor. Bizde bu yok. Biz kurtuluşun simgesiyiz Sayın Başkanım. Orada Metristepe'den İnönü Savaşları kazanıldığında İsmet Paşa'nın Ankara'ya çektiği telgrafta düşman cephe hattında Metristepe'den izlediğini söylüyor. Ölülerini bırakıp kaçıyor, Bozüyük yanıyor diye. Bozüyük'ümüz üç kere yanmıştır. Biz Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün İsmet Paşa'ya yazdığı cevabi telgrafın içerisinde geçen bir cümleyi değer olarak alıyoruz. Diyor ki Büyük Önder İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta, siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus yani kötü talihini de yendiniz diyor. Onun için Sayın Başkanım, biz kentin her yerine Bozüyük milletin makus talihinin yenildiği yer olarak simgemizi koyuyoruz. Sizin bize Bozüyük halkına hediye etti, etmekte başladığınız bu eser bunun bir anlamlı yeri. Biraz önce anlatıldı. Çok güzel bir yerde. Biraz sonra dışarı çıkınca bütün hemşerilerim de baksın. Metristepe'den bütün çevreyi görebilecek bir yerde yapılacak bu eserde. Hem Kurtuluş Savaşı ve İnönü zaferlerinin anılarını yaşayacağız. Hem de insanlarımız burada her türlü imkanı bulabilecek. Size bu yüzden halkımız adına sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sevgili hemşehrilerim, daha fazla sözü de uzatmak istemiyorum. Ve hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Alkışlarınızla başkanımıza teşekkür edelim. Sağ olun başkanım.
Bilecik Medya nokta net. Bilecik'in haber sitesi.